Eşsiz bir meyve olan Aronya'nın tadını çıkaracağımız bu yıl ikincisi düzenlenen Yalova Aronya Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
İnşallah hep beraber Aronya'yı en sağlıklı ürün olarak, bir mucizevi ürün olarak yan ürünlerle beraber tüm dünyaya Yalova merkezli tanıtma imkanını hep beraber ele geçiririz. Yalova'mıza hayırlı, uğurlu olsun.
Yalova Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak bir yıl boyunca Millet Bahçemizde deneme üretimlerinde elde etmişimiz ürünleri burada Aronya Festivali'nde vatandaşlarımızla buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yalova Belediyesi olarak sürdürülebilir tarım politikasını geliştirmek, kırsal hayatı desteklemek amacıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz.